Çilek Kız ve Renkli Şeker Hazinesi. Bir zamanlar Çilek Kız adında tatlı mı tatlı bir kız yaşarmış. Çilek Kız, renkli çiçeklerle dolu güzel bir köyde yaşar, köyünün her köşesini neşe ve mutlulukla doldururmuş. Yaz tatili gelmiş ve şehirden yakın arkadaşları Mavi, Yeşil ve Sarı Çilek Kız'ı ziyarete gelmiş. Ertesi gün Çilek Kız ve arkadaşları köyün yaşlı bilgesi Mor Dede'nin yanına gitmişler. Mor Dede onlara çok eski bir hikaye anlatmış.
Uzun zaman önce köyümüzün tüm renklerini içinde barındıran büyülü bir şeker hazinesi gömülmüş. Bu şekerler köyümüze neşe ve renk katarmış. Ancak bir gün kötü bir büyücü bu hazinenin yerini saklamış ve renkler yavaş yavaş kaybolmuş. Renkleri geri getirmek için bu hazineyi bulmalısınız.
Çilek Kız ve arkadaşları Mor Dede'nin anlattığı bu hikayeden çok etkilenmiş ve renkleri geri getirmek için hemen bir maceraya atılmaya karar vermişler. Ellerinde Mor Dede'nin verdiği harita ile yola çıkmışlar. İlk durakları kırmızı çiçeklerle dolu bir bahçeymiş. Çilek Kız arkadaşlarına dönmüş.
Kırmızı rengi geri getirmek için bu çiçeklerin tohumlarını toplayalım.
Demiş. Tohumları toplayıp yola devam etmişler. Sonraki durakları ise mavi bir gölmüş. Mavi arkadaşlarına dönmüş.
Mavi suyu bu şişelere dolduralım ve maviyi geri getirelim.
Demiş. Şişeleri doldurup yola devam etmişler. Yeşil ve sarı da kendi renklerini geri getirmek için yeşil yapraklar ve sarı limonlar toplamışlar. Her durakta topladıkları şeylerle renkleri geri getirmişler. Sonunda haritada gösterilen yere varmışlar. Burası gökkuşağının altında parıldayan bir mağaraymış. Mağaraya girerken Çilek Kız arkadaşlarına dönmüş.
Hadi hep birlikte içeri girelim ve bu büyülü hazineyi bulalım.
Mağaranın içinde gömülü rengarenk şeker dolu bir hazine bulmuşlar. Her bir şeker farklı bir rengi temsil ediyormuş. Şekerleri ortaya çıkardıkça köydeki tüm renkler geri gelmiş. Kırmızı, mavi, yeşil ve sarı her yeri sarmış. Çilek Kız ve arkadaşları köye döndüklerinde köylüler onları coşkuyla karşılamış ve hep birlikte bir şarkı söylemişler.
Kırmızı elma, mavi deniz, yeşil yaprak, sarı yıldız. Renklerimiz ne güzel, haydi gel hep birlikte söyleyelim.
Kırmızı, mavi, yeşil ve sarı, dünyamızı renklendiren harikalar. Renklerle dolu bu dünya, hepimize neşe ve mutluluk saçar. Kırmızı elma, mavi deniz, yeşil yaprak, sarı yıldız. Renklerimiz ne güzel, haydi gel hep birlikte söyleyelim. Kırmızı, mavi, yeşil ve sarı, dünyamızı renklendiren harikalar. Renklerle dolu bu dünya, hepimize neşe ve mutluluk saçar.
Ve böylece Çilek Kız ve arkadaşları köylerine renkleri geri getirmiş ve herkes mutlu bir şekilde yaşamış. İyi ve uslu bir çocuk olursanız Masal Feneri'nin birçok masalıyla karşılaşabilirsiniz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.